I C A e, organizasyonu Amerika'da e, silahın Oscar olarak nitelendiriliyor. E, birçok alanda ödüller yapılıyor, ödüller veriliyor. Bunların içerisinde ta-, sadece tabanca değil, burada işte shotgunlar, keskin nişan tüfekleri, hatta mühimmatlar. E, bütün hafif silahla, hafif silah kapsayan optikler, her türlü ürün e, çok gen-, geniş bir e, jüri katılımıyla, kullanıcılar, kullanıcılardan oluşan bir jüri katılımıyla değerlendirme yapılıyor. Biz iki bin on yedi yılında ilk, e, S F X yani atıcılık silahımızla bu ödülü almıştık. iki bin on sekiz yılında T P dokuz S F Elite yani kompakt modelimizde ikincilik ödülü almıştık. iki bin on dokuzda tabii doğal olarak Elite Combat'la bu ödülü kazandık. Şimdi de, e, muazzam bir rekabetin olduğu sub kompakt, e, ürün kategorisinde bu sene de birinciliği aldık. Tabii bizi çok mutlu etti. E, bilindiği üzere bu silah ilk geliştirilirken Amerika'nın gümrük ve sınır güvenliği ihalesi için bu silah geliştirildi. Oradaki isterlere göre bu silah geliştirildi. Ve, e, bu şekilde taçlanmış olması, e, başarısının performansının taçlanmış olması gerçekten, e, bize de gurur verdi. Elite S C ile Sub Elite zaten aynı tabanca. E, sadece bir tanesi Amerika varyasyonu, bir tanesi diğer ülkelerin varyasyonu. Amerika varyasyonunda ne fark var? Hiçbir şekilde performans veya silahın, e, kalite vesaire hiçbir alak farkı yok. Sadece, e, bir kutu içeriği farklı, ikincisi nişangahlar farklı. Ama burada Amerika'da tabii şimdi orada tabii bizim, e, Canik U S A üzerinden, yani Amerika'daki şirketimiz üzerinden tabii bu şey yapılıyor. E, orada, e, farklı varyasyon olsa dahi ürünü ayrıştırmak adına aynı olmaması, bunun, bunun birçok sebebi var. Bunun pazarlamadan dolayı bir, e, sebebi var. E, işte satışa yani karışıklık olmaması adına o yüzden ayrı isimlendirme yapıyor. Bunu, bunu hep, hep bütün bunlar uzun yıllardır yapıyoruz. Ayrı isimlendiriyoruz. O yüzden Amerika'daki konfigürasyon için isim Elite S C, Türkiye'deki veya diğer bütün dünya için ismi Sub Elite olarak isimlendiriyoruz. Yani esas aynı silah. Tabii de olacak. Ee, Elite S C bizim gerçekten çok inandığımız bir üründü. İlk geliştirirken de çok inandık. Çünkü bu, bu silahta istenen, istenen şeyler, e, işte küçük olması, acil durumda kullanılması mesela. Ama biz, biz, e, bu silahı geliştirirken büyük bir tabancanın kullanıcıya vermiş olduğu performansı, sunmuş olduğu performansın aynısını sunacak en küçük T P modelini geliştirdik. Buradaki amacımız gerçekten de bir kullanıcının başka bir tabancaya ihtiyacı olmadan bu silahı ana silahı olarak kullanabilmesiydi.
E, hem kolluk kuvvetleri için hem e, sivil kullanım için. Burada tabii biz bunu yaparken nasıl yaptık bunu? İşte evet, optik, optik bağlanabilme özellikleri. İşte yine bizim e, en meşhur olduğumuz alan olan tetik mekanizmamız. İşte, e, bütün şeyleri, e, kontrol grubu parçaları, yani işte sürgü tutucusu, şarjör kilidi vesaire, bunların hepsini, ulaşımı vesaire T P serisinin diğer ürünlerinde olduğu gibi bu ürüne adapte ettik. Tabii bu sayede ne oldu? Bu ürün diğer bütün rakiplerine göre atış performansı, çok yüksek bir atış performansına sahip olan, ayrıyetten de istenen, yani işte küçük olması vesaire özelliklerini aynı pakete sunan bir ürün oldu. Yani bugün mesela on iki mermi kapasiteli bir tabanca olmasına rağmen on beşlik, on yedi mermi kapasitesine çıkartabiliyorsunuz. Üzerine bütün aksesuarları takabiliyorsunuz. Ee, tabii Türkiye'de yok ama mesela susturucu takılabilir versiyonları var. Ve gerçekten de e, kategorisinde gerçekten en iyi ürün olarak tasarlandı. Şimdi, şimdi e, biz tabii bu, bu ürünün farklı varyasyonları gelecek. Tabii uluslararasından daha fazla çeşitlerimiz olacak. Bunların hepsi tamamlandı. Yakın zamanda bunların da lansmanını yapacağız.